Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarında gaza basan Fenerbahçe, kariyerini Almanya'da sürdüren Türk asıllı futbolcu Suat Serdar ile prensipte anlaştı. İşte ayrıntılar. FB transfer haberleri. Transferde hareketli saatler geçiren Fenerbahçe, yerli kontenjanını artırmak için de çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Hedefteki isim ise Hertha Berlin'in yıldızı Suat Serdar. Hertha, Bundesliga 2'ye düştüğü için takımdan ayrılmak isteyen Suat'la irtibata geçen Fenerbahçe, oyuncuyla prensipte anlaştı. Alman ekibiyle de yapılan pazarlıklarda sona yaklaşıldı. Transferin açıklanması bekleniyor. Suat Serdar kimdir? 26 yaşındaki Suat Serdar, Almanya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Hassia Bingen altyapısında başladı. Sırasıyla Mainz, Schalke 04 ve Hertha Berlin formaları giydi. Orta sahanın merkezinde oynayan Serdar, milli takım tercihini Almanya'dan yana kullandı ve Panzerlerin formasıyla 4 maça çıktı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 4,5 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.